Gökyüzü tanrısı Ürüng Ayığ Toyon. Türk, Altay ve Yakut mitolojisinde gökyüzü tanrısıdır. Ürüngay Toyon, Ayı Han ve Ayı Han gibi isimlerle de anılır. İnanışa göre ilk insanı o yaratmıştır ve dünyayı idare eder. Yaratıcı ruhların da lideridir. İnsanların sahip olduğu yetenekleri o vermektedir ve ilham kaynağıdır. Toprağın bereketli olmasını da sağlayan Ürüng Ayığ Toyon, yaratıcılıkla ilgili tüm unsurların kaynağı olarak görülür. Yiğitleri ölümden kurtardığına ve ölen kahramanlara yeniden can verdiğine inanılır. Ürüng kelimesi beyaz, saf ve temiz olarak tasvir edilmektedir. Ürüng Ayığ Toyon'a beyaz at kurban edilir ve canlı olarak doğaya salınır. Bundan sonra kimse o hayvana el sürmez. Göğün 13. katında oturur ve insanların ısınması için güneşi yaratmıştır. Görünüm olarak ulu ve nurlu olarak tasvir edilir. Elinde ise kurt başlı bir asa vardır. Ongun da kartaldır. Eşinin ise Kübey Hatun olduğu bilinir. Kimi kaynaklar ise eşinin Ayızıt olduğunu da göstermektedir. Yakut halkının inanışında da gökyüzünün tanrısıdır. Gökyüzünün en üstünde iki beyaz güneşle yaşayan yaşlı bir adam olarak tasvir edilir. İki beyaz güneşi birbirinden ayırarak insanların ısınması için üçüncü güneşi yaratmıştır.